Dalaman Kültür Merkezi oynatıyor herkesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Dalaman'ı sorarsan şu Muğla'nın gözdesi. Gidelim, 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 gidelim. Bin arabaya gidelim, bin Dalaman'a gidelim. Dalaman'a varınca Gülderi'ne gidelim. Dalaman'ın köyleri çok meşhurdur beyleri. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Çifte telli çalınca herkes sallar göbeği. Gidelim, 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 gidelim. Bin arabaya gidelim.
Saat 1. Kamil Koç.
Lambaya pöfte. Ehoh deme pöfte.
Çanakkale Truva Turizm.
Perdeyi ört kız.
Çanakkale Ayvacık Demir TV iyi yolculuklar diler.
E açma da ört kız.
Kamil Koç Söke. 2 Kamil Koç peş peşe Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1.
Lambaya pöfte.
Kanberoğlu Turizm.
Ehoh deme pöfte.
Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon Demir TV iyi yolculuklar diler.
Perdeyi ört kız. E açma da ört kız.
12.30 Besman, Lüks Yalova Seyahat, Yalova Gebze Harem Demir TV iyi yolculuklar diler. Van Kalesi, Erciş Seyahat, Ankara, Sivas, Erzincan, Ağrı, Erzurum, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Besvan. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Saat 12.30 Pamukkale Turizm, Bandırma, Erdek. Saat 12.30 Metro Turizm, Balıkesir, Edremit, Aliağa.
Perdeyi ört kız. Açma da ört kız.
Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Kamil Koç İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. 2 Kamil Koç karşı karşıya. Saat 12.30 Van yolu Yalova. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Martur, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. İstanbul Konfor, Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. BB Bas. İyi yolculuklar kaptanım. 2 BB Bas peş peşe. Demir TV iyi yolculuklar diler. Martur. Teşekkür ederim kaptanım.
Zorlama zorlama kanadını kıracaksın zorlama.
Mardin Martur. BB Bas.
Alavere dalavere işine kovala havlama.
3 BB Bas peş peşe.
Ankara'nın kedileri kaplana dönmüş, birası deyince ayranı dönmüş. Simidi ve ayran ben sana hayran, ah deme oh de yok deme ah de.
Saat 12.12 Villa İstanbul. Aydın, Muğla, Marmaris. Demir TV iyi yolculuklar diler. Villa İstanbul. Ağrı VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Ağrı VIP Turizm, Villa İstanbul.
Oh deme pöf de.
İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Açma da ört kız.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Villa Seyahat. Teşekkür ederiz. Herkese merhaba. Villa İstanbul iyi yolculuklar diler. Didim Turizm, Didim Seyahat. Villa İstanbul, Demir TV iyi yolculuklar diler. Muş yolu. Saat 1 Pamukkale Turizm İstanbul. 2 Pamukkale peş peşe. Has Diyarbakır, Pamukkale Turizm, İzmit, Karabük, Safranbolu. Has Diyarbakır.
Pamukkale Turizm, İzmit, Karabük, Safranbolu. Has Diyarbakır, Has Adana. Balıkesir, Demir TV iyi yolculuklar diler. Has Diyarbakır, Ankara, Eskişehir, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. 3 Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm, Salihli, Sarayköy, Denizli. Lüks Yalova Seyahat. İzmit, Bolu, Ankara. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Palandöken Turizm, Ankara, Çorum, Amasya, Erzincan, Erzurum. Has Diyarbakır, 2 Has Diyarbakır peş peşe. Demir TV iyi yolculuklar diler. Has Diyarbakır, Ankara, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Has Diyarbakır, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1. Tunceliler. Eskişehir, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Tunceli. Demir TV iyi yolculuklar diler.